Çankırı Merkez Çayırpınar Köyü'nde her bayram olduğu gibi bu bayramda yemekler geliyor. Bu köyde yaklaşık üç yüz yıldır bayram sabahları kahvaltı yerine yemek yenir.
Toplu.
Köy odasında toplanan ahali evlerden getirdikleri çeşitli yemeklerle sabah kahvaltısını yapmış olurlar. Bu güzel geleneğin üç yüz senedir yaşatıldığı söylenmektedir. Konuyla ilgili e, köyün eski imamlarından ve muhtarlarından bilgi alacağız.
Ne? Ben yetmiş sekiz yaşındayım. Benim zamanımdan evvelki hoca arkadaşlarımız da yapılmıştır. En az üç yüz veya dört yüz sene evvel başlamıştır. Şimdiye kadar devam etmektedir. Cenab-ı Hak hepimizin devamını nasip eylesin.
Ve berekatü hâzâ ta'am vel âkilin. Nimeti celilullah, bereketi halilullah. Şefaat senden ya Resulallah. Allahümme zid ve la tengus bi hürmetike el Fatiha.